İyi günler arkadaşlar. Bugün üstünkörü bir şekilde olsa da size çift yarık deneyinin nasıl işlediğini ve neden lisede öğrendiğimiz sonucu verdiğini göstermek istiyorum. Büyük ihtimalle siz de hatırlayacaksınız. Çift yarık deneyinde delik bir ve delik iki olarak adlandıracağımız, İngilizce genelde bunlar slit bir ve slit iki diye adlandırılır bu arada. İki tane delik vardı. Bunlardan farz edelim sadece delik bir açık iken elde ettiğimiz ışık yoğunluğu şuna benzer bir görüntü alıyordu arkadaşlar. Burada grafikte temsil ettiğimiz şey bu arada arkadaşlar, ışığın şiddeti, ışığın ne kadar güçlü olduğu, ışığın bu noktada ne kadar parlak olduğu veya başka kelimelerle fotonların buraya düşme yoğunluğu denilebilir arkadaşlar. Eğer sadece birinci delik açık olsaydı ve ikinci delik kapalı olsaydı buna benzer bir görüntü elde ediyorduk. Ve eğer sadece birinci delik kapalı olsaydı ve sadece ikinci delik açık olsaydı burada D iki yazan veya iki yazan kısım gibi bir görüntü elde ediyorduk. Ama ne var ki birinci ve ikinci deliği aynı anda açtığımızda bu iki grafiğin toplamı olacak bir şey elde etmiyorduk. Onun yerine bir desen elde ediyorduk. Ee, en orta noktasında D bir ve D ikinin arasındaki noktada en yüksek şiddete sahip olan bir desen elde ediyorduk arkadaşlar. Ve bu desen gittikçe şiddetini kaybederek azalıyordu. Ama bir osilasyona benzer bir hareket yapıyordu. Ee, büyük ihtimalle bu sonucu liseden hatırlıyorsunuz zaten. Ama bu sonucun neden oluştuğunu, bu sonucun nasıl oluştuğunu büyük ihtimalle çok iyi anlatmadılar size. Bundan önceki dersimizde bazı büyüklükler tanımıştık. Ee, Born'un kuantum mekaniği üzerine yaptığı yorumu ve varsayımları konuşmuştuk. Bu yolculukta kuantum mekaniğinde hı, olasılık genliği, e, olasılık yoğunluğu ve olasılığın kendisiyle ilgili bazı konuşmalar yapmıştık. Bir tanım yapmayı unutmuştum ne yazık ki. Aslında bu çok önemli bir tanım değil ama sadece notasyon açısından bunu buraya yazmak istiyorum. Ee, biz bazı büyüklükler tanımlamıştık. Bu büyüklükleri tekrar hatırlayalım. Dalga fonksiyonunun kendisi psi bizim olasılık genliğimizdi. Bu bizim olasılık genliğimizdi. Dalga fonksiyonunun mutlak değerinin karesini biz olasılık yoğunluğu olarak tanımlamıştık. Bunu aslında küçük p harfi de deniyor. Biz bu küçük p harfini yazmayı unutmuştuk ama çok önemli. Sadece notasyonel bir şey. Bu olasılık yoğunluğudur arkadaşlar. Ve son olarak elimizde olasılığın kendisi vardı. Olasılığın kendisi ise şöyle veriliyordu.
A ile B arasındaki olasılığın kendisi olasılık yoğunluğunun, yani psi'nin mutlak değeri içindeki karesinin dx'e göre alınmış türeviydi. Bu da büyük P harfiyle veriliyordu ve yine A ile B arasında olduğunu belirtiyorduk arkadaşlar. Bugünkü problemimiz olasılık yoğunluğu ile ilgili olacak. Yani küçük p harfi ile ilgili olacak arkadaşlar. Şimdi olasılık yoğunluğu bize ne veriyor? Aslında bir, bir yerde bu olasılıkların gerçek anlamda yoğunluğunu, ne kadar sık karşımıza çıktığını, ne kadar sıkı şekilde karşımıza çıktığını veriyor. Bu problemde olasılık yoğunluğunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bunu yavaşça incelemeye başlayalım. Birinci durumda, yani sadece delik bir açık olduğu durumda bu görselde arkadaşlar. O, farz edelim ki buraya gelen fotonların dalga fonksiyonu ıı, psi bir olsun arkadaşlar. Buraya gelen D birden geçen fotonların, buradan geçen fotonların dalga fonksiyonu psi bir ile verilmiş olsun. Bu durumda arkadaşlar buna benzer bir görüntü olduğunu biliyoruz. Bu görüntünün neden oluştuğunu şimdi biraz inceleyelim. Birinci durum için, birinci durum burada birinci duvarla gösterilmiştir arkadaşlar. Elimizde bir psi bir var. Hemen yazalım. C birin P'si, yani P birinci durum. Burada arkadaşlar P küçük p bu arada temsil ettiği şey e, olasılık yoğunluğunun kendisi. Şuna eşit. Psi birin mutlak değerinin karesi. Biz psi birin pekala kompleks bir değer olabileceğini biliyoruz. Dolayısıyla bu kareye, bu mutlak değerin karesini açarsak bunun psi birin kompleks eşleniği kere psi bir olduğunu hatırlarız herhalde. Bu bulmamız gereken ilk önemli eşitlikti arkadaşlar. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durum çok analog bir şekilde, çok benzer şekilde yapılabilir arkadaşlar. Ben şuraya ikinci durum için olan olayı da yazalım. Buraya da psi iki durumunu yazalım. Psi iki dalga fonksiyonu durumunu yazalım. Bu sefer de ikinci delikten geçen fotonlar veya başka deneylerde bu elektron olabilir, başka şeyler olabilir. Diyelim ki C iki dalga fonksiyonunu takip etsin. Şimdi bu dalga fonksiyonu takip ediyorlarsa nasıl bir şey oluşacağını tahmin edebiliyoruz. Burada da küçük p iki yazalım. Bunun arkadaşlar C ikinin mutlak değerinin karesi olduğunu biliyoruz. Ve bunun da C ikinin kompleks eşleniği kere kendisi olduğunu biliyoruz. Şimdi asıl önemli yere geldik arkadaşlar bu iki şeyi bulduktan sonra. Bu arada arkadaşlar birinci durum gerçekten de psi bir. Bu beklediğimiz örüntüyü yapar. C biri şu anda açık şekilde yazıp kafamızı karıştırmaya gerek yok. Daha ilerleyen videolarda bu deneyle ilgili zaten daha çok konuşacağız. C iki de beklediğimiz görüntüyü oluşturuyor. Şimdi psi üçün nasıl bir şey oluşturacağını düşünelim. Psi üç dalga fonksiyonunun Yani diyelim ki buna sadece psi diyelim, psi üç demek yerine. Bu psi'lerin süperpozisyonunun nasıl bir şey oluşturacağını görelim. Arkadaşlar bu durumda süperpozisyon, yani üçüncü durumun olasılık yoğunluğu bu ikisinin toplamından farklı bir şeydir. Bu durumda arkadaşlar bunun olasılık yoğunluğu, yani hem birinci delikten geçen C bir dalga fonksiyonuna sahip elektronlar veya fotonlar veya herhangi bir küçük parçacık ve delik ikiden geçen C iki parçacıkların oluşturduğu süperpozisyon şöyle verilecektir arkadaşlar bize. C bir artı C ikinin mutlak değerinin karesi. Şimdi arkadaşlar belki bazılarınıza burada bulduğumuz şey yukarıda bulduğumuz sonuçların direkt toplamı olarak gözükebilir. Ama aslında durum böyle değildir arkadaşlar. Bunu cebirsel bildiğimiz eşitlikle yazarsak şöyle bir şey eşit olduğunu görürüz. C bir artı C ikinin kompleks eşleniği çarpı C bir artı C iki olduğunu görürüz arkadaşlar. Çok güzel. Burada arkadaşlar kompleks eşleniğin toplamı içine dağılabildiğini zaten biliyoruz. Bunlar çok basit cebirsel ifadeler. Bu arkadaşlar C birin kompleks eşleniği artı C ikinin kompleks eşleniği kere C bir artı C ikiyi bize verir. Bu çarpma işlemini daha çok bulursak C birin kompleks eşleniği kere C bir, C birin kompleks eşleniği kere C iki, sonrasında artı C ikinin kompleks eşleniği kere C bir artı C ikinin kompleks eşleniği kadar, pardon kere C ikiyi buluruz. Burada arkadaşlar bazı şeyleri zaten biliyoruz. Mesela C birin kompleks eşleniği kere C bir zaten bize P biri veriyordu. Ve de C ikinin kompleks eşleniği kere C iki zaten bize P ikiyi veriyordu. Hemen bu bildiğimiz şeyleri yazalım arkadaşlar. Yani şunu bulduk. Üçüncü durum için aslında Psi'miz şöyle bir şey. Yani Psi için bulduğumuz P'miz bize şöyle bir şey verdi arkadaşlar. Hemen şunu yazalım şuraya. Bulduğumuz olasılık yoğunluğu P bir. Burada P bir dediğimiz şey bu terim arkadaşlar. Artı P iki. P iki dediğimiz şey de bu terim arkadaşlar. Bu en sondaki artı C birin kompleks eşleniği kere C iki artı C ikinin kompleks eşleniği kere psi bir olduğunu gördük. Arkadaşlar, aslında şu ikisini direkt toplayacak olsaydık, bu iki olasılık yoğunluğunu direkt toplayacak olsaydık sadece P bir artı P iki elde ederdik. Ama burada P bir artı P iki dışında sahip olduğumuz iki ek terim var. Bu iki ek terim arkadaşlar çift yarık deneyinde beklentimizin tek yarık deneyinden farklı olmasına sebep olan terimlerdir. Yani bu iki terim arkadaşlar farkı yaratan terimlerdir. Bu iki terim olmasaydı arkadaşlar oluşan şey burada gördüğümüz gibi bir şey olmazdı arkadaşlar. Bu iki terim olmasaydı oluşan şey daha ziyade şuna benzerdi arkadaşlar. Öncelikle yine azalan bir şey olurdu. Sonrasında büyük bir peak yapardı. Sonrasında bir iniş ve sonrasında tekrardan bir peak yapıp inebilirdi arkadaşlar. Tam olarak böyle gözükmese bile arkadaşlar kesinlikle böyle gözükmezdi. Dolayısıyla arkadaşlar şunu söyleyebiliriz ki burada olasılık yoğunluğunun birinci ve ikinci olasılık yoğunluğunun toplamından farklı olması çift yarık deneyinde bulduğumuz sonucun farklı olmasının asıl sebebidir. Bununla ilgili daha ileride daha kapsamlı bir video çekeceğim arkadaşlar. Kuantum mekaniğinin daha ileriki kısımlarını yaptığımızda. Bu da böyle kısa bir videoydu. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.